Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Polisim yani. Yani böyle kılık değiştirdim ki polisler beni tanımasın arkadaşlar. Şöyle kaykay da giydim ki benim şöyle yüzümü görüp benden şüphelenebiliyorlar arkadaşlar. Şöyle polis yok değil mi? Aha. Bakın beni aramak için gör ne getiriyorlar. Bakın jandarma arabası. Ama ben ne yapacağım? Bunlardan kurtulacağım hazırsanız. Şimdi şöyle gideceğim ve gizli bir yerde hazırsanız arkadaşlar maske giyeceğim kendime. Maske giyince de beni tanımayacaklar. Zaten üstümü başımı da değiştirdim. Kaykay bile giydim yani. Her neyse bunu da öylesine alalım. Değiştirelim artık yüzümüzü. Şöyle takalım maskeyi. Okeydir. Taktık. Şimdi ise polislerden daha rahat kurtulabileceğiz. Bakalım, tamam. Motorumuzu birisi almamış. Güzel. Ki zaten çalamazlar ki lan. Her taraf polisle kaynıyor. Arkaya baksanız arkadaşlar zor değil mi? Haydi o zaman. Şimdi ise yeni kahramanlıklar yapma zamanı geldi bence arkadaşlar. Hiç kimse artık benim peşime düşmüyor. Şimdilik kurtuldum arkadaşlar. Ama bu uzun çekmeyecek. Tamamdır arkadaşlar. Konumumuzun yerini işaretledik. Şimdi polislerin bile haberi yok bundan. Yani gizli bir yerde yani büyük bir olay oluyor. Ben de oraya gizlice operasyon yapacağım. Ama gizlice arkadaşlar. Abi kumar oynanan bir yer varmış. Ben orayı basmakla görevliyim. Yani görevli değilim de gizli bir ajanım diyelim. Ama arkadaşlar böyle şöyle bir sorun var ki maskem var ya, yani hiç kimse beni tanımıyor değil mi? Şimdi ben operasyon yaptıktan sonra herkesin gözünde bir kahraman gibi görüneceğim. Ama polisler yine peşime düşecekler. Çünkü yani biliyorsunuz yani bir kişi kahramanlık yaparsa başkaları da onunla birlikte ayrılır. Onlar da maske giyip kahramanlık yapmaya başlar. O zaman polis ne yapsın değil mi? Bu yüzden de polis mecburen benim peşime düşecektir. Yani çok dikkat etmeliyim. Tamam. İşte burası. Bakın arkadaşlar burada gizlice kumar oynanıyormuş. Şimdi hazırsanız ben burayı basacağım. Neden düştüm ki lan? Girelim o zaman içeriye. Oh, diskoteka. Her neyse şurada kumar oynayalım. Ulan var ya polis burayı basarsa arkadaşlar işimiz biter. Aha, bunun daha sırası var. Domino var, kumar var. Şunun öğreticisi ve spin gibi şeyler var. Şimdi Bedmax'tan bakalım. Tamamdır. Spin yapacağım şimdi. Şans oynama arkadaşlar. Kaybedersem param gider. Yapalım spin'i.
Haydi bakalım, stop diyorum. Aa, la paramı kaybettim la. 250'den oynayacağım hatta. 500'den mi oynasam acaba? Yok lan. 50 dolar kaybettim. Aa, yaşasın be, 250'den oynayıp 500 dolar kazandım. Güzel. En max'a yapacağım lan, en max'a. 500'den oynayacağım la şimdi. Aa, şimdi bitireceğim. Aa, ne oldu la? Kazandığım 500 gitti, lanet olsun. Ne oluyor la burada? 250, 500. Yine oynayacağım. Şimdi doğru yerde stop yapacağım hadi. Olamaz ve yine kaybettim. Şimdi ne oldu? Ne? Benim sadece 1000 dolarım vardı. Yok lan şaka, 1200 dolarım vardı ama şu anda ben kaybettim. Ne? 100'den oynayacağım. 100 liralık oynayacağım hazırsanız. Haydi. Aa, yenildim la. Ay, yine diyelim. Hadi. Hadi. Yendim mi şimdi? Olamaz. Ne oldu? Ha, berabere kaldı. Aa, işini bitireceğim be senin. Şöyle 15'ten koydu. Olamaz, yine yenildim. Şu kumarın kötü işleri bak. Bak. Aha. Ne oldu la şimdi? E iyi de ben bir sürü yenildim. 500 kazandım, 1000 kaybettim. Son 200 liramda 100 100 kaybettim. Ne oldu şimdi? Ne olacak la, tüm paran gitti. Ne? Ben donumu kimseye kaptırmam ha. Ne? Tüm param gitti, lanet olsun. Çok bitireceğim. Şunu bitireceğim. Neyse. Aa, bari şurada bir dans falan edelim de neşemiz yerine gelsin. Aa, bize güzel bir içki ver, anladın mı bey? Aa, size çok iyi bir içki vereceğim. Aa, hanıma ver hatta, bana değil. Keriz kız beni hala zengin sanıyor da ben kumarda bitirdim la paramı. Ne? Her neyse, ben tuvalete gidiyorum. Sen biraz takıl orada. Birazcık stres atayım. Hazırsanız giriyorum arkadaşlar. Girelim şöyle. Kasinoymuş. Bakalım daha ne kadar hayatta kalacaklar. Kasinoda arkadaşlar polisten izinsiz kumar oynuyormuş burada. Ben size şimdi hazırsanız buraya baskına geldim. Alalım şu silahı. Hatta hangisini alayım? Şu silahı. Teslim olun ha. Kıpırdamayın sakın. O bir baskındır. Teslim ol lan. Aa, her neyse işinizi bitireceğim. Sonuçta atış serbest. Ben artık polis olmadığım için atış serbest yapabilirim. Teslim olun ha. Kıpırdama, teslim ol. Kaçma lan, kaçma lan. Ateş ederim bak. Aa, teslim olacaktım. Kusura bakma kardeş. Hepinizi öldürmek için son bir uyarım var. Teslim olun. Teslim olun dedim size. Oynuyor la bu. Teslim olsana la.
Ha, kaçışmayın lan, kaçışmayın. Teslim olun diyorum size. Ha, beni polis zannediyorlar. Aa, teslim ol. Teslim ol bak, kaçma. Aa, sıkmak zorunda kalacağım. Bak indireceğim lan. Aa, sizi düzenbazlar sizi. Demek burada kumar oynarsınız. Şuna baksan zaten spinden bile oynuyorlar lan. Ha, bu taraf temiz. Ha, kasiyer gel la buraya, teslim ol. Demek para kazanmak için polisten izinsiz kumar masası açarsınız ha. Teslim ol lan. Teslim. Teslim ol diyorum lan. Teslim ol. Ne? Aa, teslim olacaktın. Tekmeyi vuralım biz, öldürmeyelim bunu. Tamam, bayılttım. Polis gelip alır. Bu kadar silah kullanmaca yeter zaten. Teslim olun ha. Teslim ol ha. Hepsini böyle kolay bir şekilde indireceğim. Lan kasiyerler bak, teslim ol lan. Bana ateş açan olursa hiç acımam. Sonuçta biz bir kahramanız. Teslim ol lan, sakın kıpırdama. Yakaladım seni. Tamamdır. Bunu bayılttık. Şimdi geçelim şöyle. Teslim ol lan. Bak ayağa kalkıyor. Ne oluyor lan? Silah çekti. Ha, teslim ol dedim sana. Teslim olacaktı. Bayıldı da ölmüyor lan bu. Şişkoya bak. Şöyle vurursak öyle. Gel lan buraya. Teslim ol lan. Teslim ol. Bayılttım, güzel. Her birinize ait bu. Ulan var ya, teslim olmuyorsunuz demek ha. İşinizi bitireceğim lan, kaçmayın sakın. Kaçmayın. Aha bana vuruyor. Çatışma var. Ha, gel buraya, öldüreceğim seni. Aha, bana ha. Gel lan buraya. Gel lan. Bir tekmeme bedel. Sen daha ölmedin mi? Gel lan. Demek sen uzun sürece bayıltmadı. Şişkoya bak lan. Her neyse bu kalsın burada. Her birinizi döveceğim lan. Gelin lan buraya. Bunlar bayıltacağım arkadaşlar. Birazdan polis gelir. Teslim olun lan. Hepinizi işte böyle aşıracağım bu masada. Teslim ol. Bak teslim ol. Silah çekiyor lan. Gel lan buraya. Tamam, hepsinin kafasına sıktık neredeyse. Sen de gel lan buraya. Teslim ol dedik. İşte bu kadar. Okeydir hepsi. Polis birazdan bunlar gelir alır neredeyse. Aha, bomba sıktım lan yanlışlıkla. Her neyse. Aha bunlar bir sürüler lan. Yettiniz lan. Yettiniz. Hepsini öldüreceğim. Aa, işte bu kadar. Kaldı mı lan başka? Kaldır ellerini, teslim ol. Kaçma lan. Bak kaçıyorlar, sonra da diyorlar niye ateş ediyorsun? Gel lan buraya. Hadi herif. Karşı çıkan veya kaçan olursa öldürürüm. Artık ben bir ajan değilim ama kötü bir adam oluyorum lan neredeyse. Kötülük değil ki bu aslında. Baskın sadece. Her neyse birazdan polisler gelir. Tuvalete baksam lan, yok, tuvalete bakmaya gerek bile yok. Çıkalım artık şuradan.
Oh, çıkalım şöyle. O ne sestir lan? Bir sürü ses geldi. Bakalım adam kalmış. Aha, ne oluyor lan? Ha, bu masalar, ha, kasiyerleri kim öldürmüş? Olamaz lan, bundakiler bayıltıp öldürmüş hepsini kimse. Aha. Dur lan, birazdan buraya polis baskın yapacak. Ben iyisi şuradan aradan sıvışıp kaçayım. Hemen kaçma vakti, kaç kaç. Ne oluyor lan? Aha, polisler basmış burayı. Aa, olamaz.
Gel buraya, öldüreceğiz seni.
Dur yapmayın.
Suç işledin, hapse gireceksin.
Ha, alt tarafı kumar oynadım la. Hepinizi bıçaklayacağım la.
Öyle mi? Kumar çok az bir şey yani.
Bıçaklayacağım.
Niye gidin?
Aa, geber. Tamamdır. Öldün mü? İkisi de öldü, tamamdır. Polis arabasına binip kaçsam mı? Ha, bir sürü polis, o ne la? Kaçmam lazım benim.
Ve kaçamazsın. Adalete teslim ol la zibidi.
Ne? Olamaz. Aa, araba sürmeyi tam bilmiyorum ki. Olamaz lan polisler. Ne oldu la şimdi? Aha. Durun tamam, teslim oluyorum.
Sıkıştırdık seni, öleceksin.
Ha, tamam teslim oluyorum. Kaldırıyorum ellerimi. Aa, şaka yaptım.
Ne yapıyorsun sen?
Ay, içinizi bitireceğim. Aha, kaç la. Olamaz. Polisler kumar yerine basmışlar. Ay, hepsi kumardaki adamları öldüren yüzünden. Aa, adam olmasa polisler nereden gelsin buraya la?
Çok büyük bir suç işledin.
Aha, ateş ediyor.
Çabuk hapse gir.
Aha. Benim bıçağımdan başka bir şey yok ki.
Zaten biz seni tutacağız yani. Hapse tıkacağız. Boşu boşuna kaçma.
Durun yapmayın. Ne oluyor la? Aha, kaç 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 kaç.
Yapacağız. Gel buraya.
Hepinizi öldüreceğim. Teslim olmak yok.
Hanımefendi niye vuruyorsun lan? Şey yani <clears throat> yani suç yani o.
Kaç lan, bir sürü araba geliyor. Ne? Lan bunlar da az çapkın değiller ama. Ha. Durun lan teslim. Tamam. Durun durun teslim oluyorum tamam. Şöyle yattım arabaya tamam. Aa.
Çabuk lan seni döveceğiz. Hadi döveceğiz. Bin arabaya hapse gidiyoruz. Şunu biraz pataklayalım da.
Tamam. Biniyorum tamam. Tamam gidelim hapse. Aha izin verin la bir.
Hı, sen niye dövüyorsun lan adamı?
Ön koltuğa değil la geri. Ne ön koltuk ne olacak la sanki?
Hı, çok şey olacak işte. Orada yani ben olacağım orada işte. Yani ben süreceğim arabayla.
Ha, tamam.
Bana ne bana ne.
Ne? Keriz lan bu polis. Aa, o. Tamam durun teslim olun. Ellerimi koyuyorum başımın üstüne.
Tamam.
Aha. Ulan tuvalete de baksaymışım keşke. Adamı yakalayıp resmen hapse attılar. Götürdüler arabayla. Birkaç araba hala var. O yüzden ben ortalıkta gözükmemem lazım. Şöyle tırmansam mı? Hayır tırmanmayacağım. Ben de bir araç çalıp kaçmam lazım bir an önce. Şunu çalmam lan tabii ki de. Bu benim zevkime uygun değil. Aha polisler. Mecbur çalacağım yoksa polisler beni yakalayacaklar.
Ne yapıyorsun lan sen? Arabamı çaldı hırsız.
Aa, polisler durun yakalamayın beni. Kaçmam lazım. Aa! Ulan var ya polis adi herif.
Adi köpek yani polis.
Bana mı? Köpek ha?
Aa.
Senin cezan 5 yılda oldu 20 yıl.
Neyse kimsin lan benim cezamı arttırıyorsun?
Bir hapse girecektin, teslim ol dedik.
Aha, yakalayabilirseniz atarsınız.
Öyle mi? Zaten illa o arabadan ineceğim.
Aa. Ha, ineceğim ama sizi atlattıktan sonra polisler.
<laughs> Biz atlatamazsın bir kere, biz şeyiz yani çok daha iyi bir adamız.
La ben de profesörüm.
<laughs>
Gidelim şöyle. Ha, tamam polisleri atlattık. Hiç kimse gözükmüyor şu anda. Aha, ağaca çarptım la. Kırmızı işaret hala var. Aha polis geldi la. Şimdi ittireceğim.
Olamaz, ağaca çarptım.
Aa, şerefsiz. Taksiyle kaçıyorum lan polisten. Aha jandarma. Lanet olsun jandarma bile geliyor bakın asker arabası. Tamam şu anlık polis yok. Aa geliyorlar la. Şöyle tamamdır. Şu ortalıkta böyle kaçabilirim belki.
Kerizi bulmadan yanıma gelmeyin. Anlıyor musunuz beni?
Ha. Hala konuşuyor polislere bak. Yok şu an kimse yok. Kimse konuşmaz ki lan. Her neyse. Aha orada polis var bir tane. Bakın orada bir tane. Şöyle. Aha polis var orada.
Aha bu adam nerede? Bulamıyorum bunu. Zibidiler nasıl kaçtı elimizden? Puh la.
Aha. Şu an konuşuyorlar. Her neyse şu an polislerden atlattım arkadaşlar. Az önceki beni takip eden polisi söylemiştim onu atlatacağımı. Şöyle bir tane müzik koşacağım. İşte bu. Tamamdır. Müziğe bak lan. Taksiyle kaçtım resmen. Ama taksiyle fazla idare edinemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü polisler taksi arabasının peşinde. O yüzden başka bir araca binmek zorundayım. Taksiyle olmaz bu işler. Şuna bineyim polis falan görmesin lan.
Ne yapıyorsun lan sen?
Polis yok.
Önüne giren benim arabamı çalıyor. Hırsız.
Tamam hiç polis görmedi. Böyle aha, bu araba da çok yavaş lan, motor çalsam daha iyi. İşte aradığım şey burada. Ay, insan doktorun ayağına gelirmiş. O öyle değil <laughs> ama neyse. Açalım. Tamamdır. Hiç kimse de görmedi. İşte bu kadar. Evime gizlice girmem lazım arkadaşlar. Polis falan yoktur değil mi? Ama arkadaşlar biliyorsunuz eski komiser oldukta evim buraydı. Arkamdaki evde ama artık yeni bir evim var. Şöyle bir gidelim. Bir dakika. Aha. Fena çarptık la. Her neyse ama bundan sonrası çok kolay. Fazla da değil. Bin şu motora. Güzel.
İşte budur. Uçarak geldim resmen. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evime neredeyse vardım. Buradaki adamlar arkadaşlar, bunlar da zaten suçlu oldukları için ötmezler, merak etmeyin. Yani polisi şikayet edemezler çünkü bunlar da birer suçlu. Aynı benim gibi. Aslında ben suçlu değilim çoktur lan. Beni suçlu yaptı o milletvekili oğlu. Her neyse. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada çanta taşıyan bir adam var. Şöyle tabancamı alacağım, ne olur ne olmaz. Kötü bir adam olabilir arkadaşlar. Sonuçta biliyorsunuz burada bir sürü kötü var. Aha, birilerini mi çağırıyor lan o? Ya lan gitmeyeyim ya da. Şöyle izleyeceğim kerizi. Aha. Aa, ne oluyor lan, ben ne yapıyorum lan? Serseri gibi. Tamam, nereye gidiyor lan bu? Çantasını koşturdu. Aa, zaten herkes suçlu buradaki. Aa, teslim ol. Şimdi çıkalım üstüne şunu. Teslim ol, sakın hareket etme. Silah da çekme, ben eski polis.
Olamaz. Sen kimsin, ne biçim bir polissin? Şey yani polis bey yani ben hiçbir şey yapmadım değil mi?
Aha. Sen kimse beyzbol sopasıyla ha? Aha. Çatışma var. Aha, işini bitireceğim seni.
Gel buraya seni tarayacağım sahte polis.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Ne sahte mi? Lan zaten sen suçlusun lan.
Ya sen ne suçluysan nereden bileceğiz?
Bir dakika lan.
Yani önce dövmemiz lazım.
Seni yumruğumla döveceğim. Gel lan buraya. Seni yumrukla öldüreceğim. Döve döve. Gel lan buraya. Erkek gibi kapış lan. İşte bak böyle.
Gel buraya. Zibidi döveceğim seni. Alın için çatısını.
Ben öyle bir normal bir adam değilim lan. Ben eğitimli bir komiserim.
Gel la, maymun gibi vuruyorlar şuna bak.
Tamamdır. İşte okey, öldürdüm. Bayılttım yani. Arkadaşlar polisten falan da şikayetçi olamaz. Aha. Bu oğlan her şeyi gördü. Bunu da dövmem lazım. Mecburen yani arkadaşlar. Bu ne lan, kola gibi bir adam. Öl lan artık.
Ne yapıyorsun la? Vurmasana bana, ben masumum.
Tamam. Ha, polis gördü la. Puh, o arabanın orada ne işi vardı ki? Her neyse bir şey olmaz. Şu an motorum tam yanımda. Alıp kaçmam lazım. Haydi o zaman. Ulan polisler. Siz bana değil de o hain suçluya inandınız var ya. Bunun bedelini ödeteceğim lan size. Şu metrodan kaçarsam hiç kimse bir şey görmez. Kuşkulanmaz. Güzel. Aha polis var lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Bakın arkadaşlar az daha beni görecek. Tam arkasındaydım lan adamın. Görmezse iyi olur zaten. Şöyle gidelim yavaşça ama. Çünkü polis önde bir yerde arkadaşlar. Beni görmemesi lazım. Hem de kesin. Şöyle gitsem mi? Arkamda polis falan yok. Tamamdır. Şu anda olsa polislerden kurtulduk. Artık polis falan gelse bizi göremez. Artık yeni kahraman benim arkadaşlar. Eski kumar yerinde bastığımıza göre aha polisten polis polis. Şöyle çık. Lan keriz ama polis az daha beni görecekti ama görmedi. Motorla polis vardı arkadaşlar az önce.
Al şu tabancayı. Vurmayacağım, öylesine göstereceğim zaten. Gittim lan, gitmediyse hala buralarda. İşte bakın. O polis arkadaşlar, bakın motorlu. Ulan var şeytan diyor vur ama hayır. Aa, tamamdır. Buralarda öylesine yakıyorum arkadaşlar. Aa, tamam. Şimdi ben bu motoru bir yerde bırakırsam benim için büyük bir sorun olur arkadaşlar. Bırakmamam lazım. Artık parmak izim de burada olduğu için mecbur motoru yok edeceğiz. Yani motordan mecbur kurtulmam lazım arkadaşlar. Başka türlü asla polisten kurtulamam. Elbet beni bulurlar. Bu yüzden gizli bir alanda hepsini kurtulacağım yani bu şeyden, çabadan. Şöyle polis falan görmese iyi, tamam. Burada olur. Elimdeki bombayla yani şu şeyle hepsini patlatacağım. Yani motordan bir iz kalmaması lazım. Patlat. Ay, yanıyor motor, tamamdır. Ama şu an hala patlamadı motor. Ha, kaç lan kaç, birazdan patlayacak. Şöyle kendimi patlatmayayım da. Şöyle bir tane de işte budur. Motoru yaktık da polis ne kadar kerizden görmedi hiçbir şey. Her neyse. Gidelim. Videoyu da burada bitirelim bence. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bu videomuzda arkadaşlar komiser Yavuz olarak bir kumar masası oynayan kerizleri bastık. Yani gizli kumar yerine bastık ve yani basmadık aslında ama tek başına bastık sadece. Daha sonra da polisleri oraya ihbarla ettik, çağırdık. Ve böylece kahramana dönüştük. Eğer böyle komiser Yavuz'un hayatına devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunlar sadece küçük ricalardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bay bay.